Merhaba, Asfa Eğitim Kurumları eğitim alanındaki tecrübesiyle yabancı dili etkin kullanabilen bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Dünya Dilleri ilkemiz kapsamında ağırlıklı olarak İngilizce ve Arapça dillerini öğretiyoruz. Bu sene ise Japonca ve Almanca derslerimizi de ekleyerek çeşitlerimizi arttırdık. Ana sınıflarımızda yoğun İngilizce ders saatlerimizde öğrencilerin oyun oynadıklarını düşündükleri ama aynı zamanda öğrenme gerçekleşen ortamı oluşturuyoruz. Böylelikle yabancı dil öğreniminin altın çağı olarak adlandırabileceğimiz küçük yaşlarda yüksek oranda verim alabilmekteyiz. İlkokullarımızda artık başka bir dilin farkında olan öğrencilerimizin iletişim kurabilme yeteneğini yoğunlaştırılmış İngilizce derslerimizde zenginleştirilmiş ders içerikleri, dijital kaynaklar, etkinlikler ve yarışmalarla oluşturmaya çalışmaktayız. Tüm ortaokul kademelerimizde evden online yabancı öğretmenlerle destek verirken Spoken Cafe gibi etkinliklerle de öğrencilerin günlük dilde nasıl dili kullandıklarını gözlemlemiş oluyoruz. Ve ikinci yabancı dilimiz olan Arapça öğrenimine de bu süreçte başlıyoruz. Öğrencinin dili yaşayarak öğrenmesi ve o dilde düşünmesi bizim önceliğimizdir. Lise seviyesinde kendilerini sözlü ve yazılı olarak akıcı ifade edebilen öğrencilerimizin dünya ile etkileşim içerisinde fikirlerini sunabilen, global düşünen bireyler olmalarını sağlayacak şekilde İngilizce ve Arapça olarak iki yabancı dil programı yürütüyoruz. En verimli öğrenme ortamını sağlamak için online'da seviye grupları olarak derslerimizi yaparken ana dili İngilizce olan öğretmenlerle konuşma becerilerimizi artırıyoruz. Ve akademik olarak iki yabancı dille dünyanın her yerinde iş yapabilmelerini hedefliyoruz.